Karanlık simaların ağız dolusu kahkahalarla mazlumlara yaptıkları işkencelere şahit Mekke. Öyle ki artık tahammül sınırları zorlanırken her geçen gün artıyor zulümler inanan yüreklere karşı. Dillerde hep aynı dua, kalplerde hep aynı arzu, şehadet. Kızgın kumlar üzerine yatırılmış mazlumlar, havada savrulurken ıslık sesi çıkartan kırbaçlar, insafsızca iz bırakıyor Rabbe kavuşan bedenlerin çehresinde. Ehad, ehad sesleri yankılanıyor arş-ı alada. Sümeyye radıyallahu anha son bir defada zikrederken inandığı yaratıcının adını sinesinde vuslat habercisi mızrağın ağırlığını hissediyor. Namütenahi ufuklara çivilenmiş bakışlar, sana geliyorum ey dost dercesine bir mana taşırken şehadet gelinliğini giyiyor şanlı şehide. Onlara ölüler demeyin, onlar diridirler ilahi beyanının terennümüyle uğurlanıyor ebedi yolculuğuna, ümmetin ilk şehidi olma bahtiyarlığına eren Hazreti Sümeyye radıyallahu anh'a. Hazreti Yasir öne bükülmüş, başını doğrultamıyor. Yaşlı gözlerle, dilinde dualarla uğurluyor eşini ebediyet yolculuğuna. Kim bilir Sümeyye kaç defa kilitli kalmıştır eşi Yasir'in gözlerinde. Kim bilir kaç defa vedalaşmıştır hayatı paylaşan sineler. Karanlıkları dahi korkutan çehreler Yasir'in yanında şimdi. Ve yine aynı teklif küfrün lisanı dillerde. Vazgeç, bırakalım seni. Rabbim Lat ve Uzza dersen haşa, salarız seni. Sen de eşin Sümeyye gibi ölmek zorunda kalmazsın. Gel akılsızlık etme, vazgeç. Cesaretin dahi kıskanacağı, çevik iradenin ibaresini taşıyan bir bakış ve haktan başkasını zikretmeyen bir lisan ile zalime korku, mazluma umut olan haykırış şimdi Yasir'in ağzından dökülen hecelerde. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Kudurmuş köpek misali şimdi Ebu Cehiller, Ebu Lehebler ve sonra defalarca inip kalkan mızrak son kelimelerinde imanını tazeleyen Yasir'in kalbini parçalıyor. Aralanan dost kapısından herkesin imreneceği makamlara bir yolculuk başlıyor şimdi Yasir ailesi için. Hazreti Ammar ki o da bağlandığı kütükte elinden gelen tek şeyi yapıyor ve sessiz sessiz ağlıyor. Gözlerinin önünde hunharca öldürülen ailesi için. Öyle ya, gözünüzün önünde sırf inandıkları için türlü türlü işkence gören, eziyete maruz kalan ailenizin feryatlarını işiteceksiniz ama sabredeceksiniz. Daha sonra çok sevdiğiniz canınız kanınız, anne ve babanız gözlerinizin önünde defalarca mızraklanıp paramparça edilecek, yetmezmiş gibi elleri ve ayakları develere bağlanıp ters yönde koşturularak bedenleri parçalanacak ve siz sabredeceksiniz.
Seni anlamak bizim için mümkün değil ey Ammar. Senin lisanında zikrettiğin iman hakikatlerinin derecelerine ulaşmak ne mümkün. Hele hele bizim gibi rahat yataklarında, ekranların karşısında kalplere kilitlenmiş dünyalık kasalar ile meşgul olan bizler için zor. Ama çok zor seni anlamak, neye sabrettiğini anlamak. Uykumuzdan bir türlü feragat edip kalkamazken sabah namazlarına, iş yoğunluklarını bahane edip secdesiz bırakırken tüm günün vakitlerini, bayram ve cumalar adına senenin haftasında ayında hatırlarken Rabbi Zülcelal'i biz algılayamayız senin dava şuurunu, anlayamayız seni. Demirden bir gömlek giydiriyorlar Hazreti Ammar'a. Kızgın çölün kavuran sıcağına bırakılıyor üzerine giydirilen demir gömlekle. Yapılabilecek her eziyete maruz kalıyor genç sahabi. En sonunda takat uçurumunun kıyısında intihar edince, tahammül sınırlarının tel örgülerini aşınca lisanen bir kabul ediş. Hazreti Ammar'ın kıpırdayan dudaklarından çıkan sessiz fısıldayışta. Biz ufak bir sıkıntıya maruz kaldığımızda, bir musibet başımıza gelince dilimizde ne sitem, haşa ne isyanlar yükseliyor. Hep beni mi bulur böyle şeyler diye nice serzenişler. Serbest bırakıyorlar Hazreti Ammar'ı. Vücudunda yitirilmiş takatına rağmen düşe kalka koşmaya başlıyor Hazreti Ammar. Yönünü, rotasını, bizim çoğu zaman ne tarafa olduğunu dahi hatırlayamadığımız sevgilinin adresine yönlendiriyor. Gözyaşları ıslatıyor geçtiği yolları. İç dünyasının yangınları velveleye veriyor cihanı. Ve son bir hamleyle Allah'ın Resulü'nün önüne atıyor kendini. Ben bittim ya Resulallah, ben tükendim. Sana böyle ne yaptılar, ne oldu ey Ammar diyor sevgililer sevgilisi. Bana çok işkence yaptılar. Anne babamı gözümün önünde öldürdüler. Tükendim ve onların dediğini dedim, kabul ettim onların dediklerini, ben bittim efendim diyor. Allah'ın Resulü soruyor genç sahabiye. Kalbin nasıl ey Ammar? Kalbin nasıl? Hazreti Ammar'ın gözlerinde kıvılcımlar, ağlayan gözlerinde beliren yeni bir umutla haykırıyor. Kalbim diyor ya Resulallah, kalbim Rahman'a sevgiyle dolu, sana aşk ile dolu, iman ile dolu. Kainatın sevgilisi müjdeliyor kalbi kırık Ammar'ı. Kalbin ey Ammar, kalbin önemli. Allah Celle Celaluhu kalplere bakar. Eğer sana yine aynı işkenceyi yaparlarsa onların elinden kurtulmak için yine aynı şeyi söyleyebilirsin diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ötelere ulaşan bir soru yankılanıyor zamanda. Kalbin nasıl? Kalbin nasıl diyen bir soru. Hayatımızdaki bu kadar kolaylıklar, lütfedilen sağlık ve sıhhatimiz, bizlere bahşedilen hayat ve hazineler içerisinde en kıymetli ve bize doğuştan bahşedilen iman, Bizi yaratana karşı kulluktan alıkoyan hangi geçerli bahanelerimiz var ki bu kadar rahatız, bu kadar gamsız ve hoyratız? Sanki bu bahane zincirlemesi içerisinde sadece kendimizi kandırdığımız gerçeğini neden göz ardı ediyoruz? Dünyalık her şeye bulurken nice vakitler neden Allah'ın istediği kulluk şartlarını yapmaya dair vakitler bulamıyoruz? Yoksa kazandığımız dünyalıklar hesap gününde bizden kendimizi kurtarmak için kabul edilecek bir fidye mi? Sorgu ve sualde Allah'ın emirlerine tercih ettiğimiz dünyalıklar mı bizi kurtaracak, söyler misiniz? Fe eyne tezhebun? Nereye bu gidiş? Şimdi söyler misiniz? Kalbiniz nasıl?